Şanlıurfa'da tramvay hattı faaliyete geçti. Biz de bu gelişmenin ardından Şanlıurfa sokaklarına indik. Vatandaşlara mikrofonu uzattık. Bakalım halk yeni tramvay uygulaması hakkında ne düşünüyor?
Mikrofonlarımıza konuşan Şanlıurfalılar, tramvay projesine dair farklı görüşler dile getirdi. Kimileri projeyi kent ulaşımı için olumlu bir adım olarak değerlendirirken, kimileri ise yetersiz ve işlevsiz buldu. Görsel estetikten trafik yoğunluğuna, nostaljik beklentilerden modern ulaşım ihtiyacına kadar pek çok farklı bakış açısı öne çıktı. Bazı vatandaşlar, projenin hem kapsam hem de kapasite bakımından yetersiz olduğunu savundu. Tramvayın mesafesinin kısa olduğuna, yayaların bile daha hızlı ulaşım sağlayabileceğine dikkat çekildi. Bazıları ise projenin gidiş geliş olarak planlandığını, ancak kentteki yapıların, özellikle Kara Camii'nin projeyi tek yöne indirdiğini öne sürdü.
Açmıyorlar bunlar. Yolu yani bir tek bir yol yapmışlar. Böyle belediye olur mu? Böyle başkan mı olur? Böyle hepsi Kırgızlar.
Tramvay faaliyete geçti. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Bence bu tramvaylar Urfa'nın yükünü kaldıramaz. Eski faytonları koysalardı bunlar da daha iyiydi. Daha
Projeyi olumlu bulmadınız mı?
bulamam. Ben bulmadım şahsen.
Bindiniz mi?
Hiç bilmedim.
Binmeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi bilmeyi düşünüyorum. Kısa bir mesafede onun insan yürüse ondan daha iyidir. Ben de
Nasıl olmasını isterdiniz projenin?
projenin daha geniş, kapsamlı, daha böyle metro gibi bir şey yapsalardı daha güzel olurdu.
Bu çöte yolu bir olacak. Çöte yolu bu Kara Cami yüzünden Urfa'yı bozdular. Kara Cami kaldırmadılar, bozdular. Proje burada dergaha kadar geliş gidiş 31 olacak. Vatandaş rahatsız olmayacak. Rahat, rahat biner gider, rahat eder.
Vallahi saçma bir şeydir bu proje. Urfa bu projeyi kaldıramaz ki.
Neden?
Kaç ufak tefek bir şeydir yani, bu ne kadar çocuk gibi bir harekettir yani.
Projeyi destekleyen vatandaşlar, şehirde bir değişim gerektiğini savundu. Tramvay uygulamasının zamanla oturacağını düşünüyorlar.
Projeyi kim getirmişse Şanlıurfa'ya, kim düşünmüşse fikir babası, ona çok teşekkür ediyorum. Bu projeyi yapıldığından beri çok eleştiriyorlar. Raylı sistem yok, yok yollar uygun değil. Bu proje İstanbul dışında hiçbir yerde raylı değil. Bu nostaljik bir tramvay zaten. Zaten görüyorsunuz çalışmalar da devam ediyor. Tamamlanmamış bir proje. Yani öyle her tarafta raylı olacak diye bir şey yok.
Güzel bir şey oldu. İnşallah devamını dileriz. Gerçekten yani Böyle Urfa'nın böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Arabalardan daha önceden gidemiyorduk. Esnaflar için de iyi olmuş.
Tramvay Urfa'da tartışma yarattı. Kimi memnun, kimi tepkili. Vatandaş da esnaf da ikiye bölündü.
Halk, tramvayın aslında bir otobüs gibi çalıştığını, lastikli sistemle raylı sistem arasında fark olmadığını belirtti. Bu görüşü savunanlar, gerçek bir tramvay için raylı altyapının şart olduğunu söyledi.
Urfa için güzel bir şey ama otobüsü tramvaya çevirmiş durumdalar. Bunu insanların bilmesi gerekiyor. Şimdi proje bir defa tramvayın yürüyebileceği bir zemin yapıldıktan sonra tramvayın faaliyete girmesi çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani şu an tramvayın çalışabileceği bir zemin yok. Tramvay adıyla çalıştırılan aparatın çalıştığı zeminde otobüsler zaten çalışıyor. Yani tramvaylık bir zemin yok.
Yani tramvay dışarıdan güzel görünüyor. Görsel olarak çok güzel. Ama şöyle bir şey var. Bilinç altında yapılırsa daha iyi olur. Nasıl? Ya daha öncesinden Şanlıurfa'mıza büyük otobüsler falan vardı biliyorsunuz. Hala da var, devam ediyor. Belli bir yeri kapatmışlar ama önemli olan zaten bu öyle bir yerde yaşlılarımızın daha iyi gidip gelebilmesi için tramvay bana göre iyi değil. Neden iyi değil? Çünkü bir izdiham yaşanıyordu otobüslerde ve burada çok kısıtlı kapasitede 10 kişi, 15 kişi falan biniliyor ve yaşlılarımız, ben kendi aracımı otoparka bıraktım. Annem 70 yaşında, onu aldım buraya getirdim ve şu anda ben tramvay yüzünden mağdur oluyorum. Bana göre Urfa'ya görsel olarak güzel ama bizim için de görsel değil, çalışan bir şeyin olması lazımdı. Otobüs bence daha mantıklı geliyor bana yani. Tramvay gelmiyor.
Buradan yetkililere ne söylemek istersiniz?
Yetkililere ne söylemek istiyorum? Hem tramvayla alakalı hem de Urfa'mızın çok eksiği var. Bunları onlar da göz önünde bulunduruyor. Onlardan rica ediyoruz. Bir el atıp bu işleri çözmelerini istiyoruz yani.
Çok teşekkür ederim.
Özellikle de tramvay konusunu çözelim. Çünkü şu aradaki mesafe benim yaşlı anneme çok zarar veriyor.
Mikrofonlarımıza konuşan bir esnafsa, başlangıçta trafiğe kapanmanın olumsuz etkiler yarattığını, ancak zamanla düzenin oturacağını belirtti.
Yani bir esnaf olarak öncelikle Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yıllar önce olması gereken bir projeydi benim şahsi düşüncem. Çünkü baktığınız zaman hem bir ses kirliliği yok ortalıkta. İnsanların da buna alışması biraz süreç isteyecek. Hani haklı olarak esnaf da en başta şikayetçi olarak yani olduğu için kendilerince trafiğe kapalı olması işe etkiler mi etkilemez diye düşündüler. Ama zaman alıştıktan sonra yani bir ayak sayısı daha fazla oluşacak. Hem şu an gürültü yok, hem temizlik açısından daha güzel. Bence iyi bir proje oldu. Umarım şehrimizin adına daha güzel şeyler olur.
Bizim için tramvay çok güzel oldu. İnsanlarımız için yürüyüş yollarımız açıldı.
İş konusunda da çok iyi olmazsa da ama gene de ufak tefek bir